Haydar, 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 ben yana yana.
Merhaba arkadaşlar. iki bin yirminin son günü ve son antrenmanı. Ee, birkaç gün tatil olduğu için haliyle ve bundan, bundan da benim son dakika haberim olduğu için, e, birkaç bölgeyi, hatta neredeyse bütün bölgeleri çalıştım. Full body yaptım. Ee, çok da bitkin düştüm açıkçası. En sonunda e, yakmaya yönelik bir kol yapayım dedim ama bayağı abartmışım. Yaparken o kadar fark etmedim. Bayağı uzun sürmüş. dokuz dakika kadar, on dakika kadar sürmüş. Umarım beğenirsiniz. Ne yaptım, ne ettim? Ee, şimdi ufak ufak bundan bahsedelim. Yani yakmaya yönelik bir çalışma yaptım. Farklı birçok açıda, e, ön kol ve arka kolu çalıştırdım. E, ve dış, yani kolun dış kısmını da çalıştırdım.
Çoban oğlu yeni geçtin elime, pirler kemer takmış benim belime.
Bu arada şunu da altını çizmek lazım. Yani yabancı müziklerle spor yapmaya kalktığımda, bilmiyorum, belki kültürel bir şeydir bu. Pek motive olamıyorum. Ee, pek, e, spora kendimi veremiyorum açıkçası yani ama türkü, hatta bazen deyiş dinlediğimde, e, daha motive oluyor insan. E, daha kendini güçlü hissediyor. Bence bunu deneyin. Ve eskilerin, e, tarzı, e, çok farklı bir şekilde insanı etkiliyor. Gelinlerden Mustafa Özaslan, Oğuz Aksaç gibi çok değerli, e, üstadlar da var tabii ki. Ama, e, yani eskiler tadı biraz daha değişik diyebiliriz. Duygu dünyası biraz daha etkileyici, e, diyebiliriz. Güler Duman bu arada yine dinlenecek kişiler arasında.
Hal bilmez elinden çektik yarenler.
Boyum uzun gelince haliyle diz çökmek zorunda kalıyoruz. Yoksa yani ayakta istediğimiz gibi çalışamıyoruz. Burada tutuşları değiştiriyorum. Ee, bazen ters, bazen düz tutuyorum. Hatta bazen yan tutuyorum. Ee, bazen daha dar, bazen daha geniş tutuyorum. Bunu yaptığınızda, e, kolun çok farklı farklı yönlerine vurduğunu göreceksiniz. Ama mesele şu. Yani siz bir kiloyu alıp işte ben on tekrar yapacağım, on tekrar yapacağım dediğinizde bu böyle bir şey olmuyor. İyice yaktığınızda, e, kasın üzerine gittiğinizde daha iyi anlıyorsunuz. Kasın içi mi, dışı mı, üstü mü, altı mı, neresi daha yoğun bir şekilde yanıyor. E, yani tabii biz acemiyiz bu konuda, e, ahkam kesecek değiliz ama yani bazen bakıyorum spor hocalarına, işte yok işte bisepsin üstü, altı, sağa solu diye bir şey yok. İşte biceps, e, çal, alırsın dumbbell kaldırırsın olur biter diyorlar.
Böyle yaşamaktan bıktım ben usta.
Ama benim gördüğüm, bilmiyorum belki sadece bende böyledir, hiç de öyle olmuyor. E, hakikaten e, bisepsin tepesini farklı bir egzersiz daha iyi ortaya çıkartıyor. Dışını farklı bir egzersiz daha iyi ortaya çıkartıyor. E, iç kısmını daha farklı bir egzersiz daha iyi, e, etkin bir şekilde çalıştırıyor. Ya bu e, en acemi insanın bile denediğinde görebileceği bir şeyken, yani e, profesyonel insanların ya da kendini öyle lanse eden insanların e, yani böyle şeyler söylemesi de biraz garip geliyor açıkçası yani. Ne bileyim, bizden bir tuhaflık var nedir? Neyse, gördüğünüz gibi ters tutuşla e, çalışmaya devam ettik. Şimdi yeniden geçiyoruz. Bu sefer ayakta yaptık ve kolları biraz geriye doğru vererek aşağıda iyice açmaya yönelik bir hareket yaptık. Kendimize geri verdik ki e, o baskı hiçbir zaman kaybolmasın. Yani ağırlıklar yere oturmadan kaç santim olsa havada kalması baskıyı hep sürekli kılıyor. Bunu da yeri gelmişken ifade edelim.
Herkes kemalini söyler, herkes kemalini söyler.
Was ist das? Das ist karpuz.
Çok değerli yani yeni komedyenlerimiz de var. YouTube'da birkaç tane izlemiştim. E, hatta olmazsa onlardan da birkaç böyle skeç araya koyabiliriz. Ama yani bu eski Türk filmlerin de yine böyle e, bir nevi e, hatırlanması için arada bir paylaşıyoruz. Gerçi kimsenin unuttuğu yok da yeniden gündem yapmaya çalışıyoruz kendi adımıza, kendi videolarımızda. Şimdi bunu bu şekilde çalıştığımda demin çalıştığımdan daha farklı kasların kasıldığını ben hissediyorum. Özellikle e, pazurun üst kısımlarına yönelik olan yerlerde daha ciddi bir kasılma oluyor. Bunun e, düz versiyonu da var. Biraz sonra onu da yapacağım. Onda da bunu e, çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani benim spordan anladığım, anlayabildiğim, görebildiğim, bulabildiğim açıları değiştir, üst üste yap, yak ve başarıyı gör.
Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullan.
Diğerlerini yaptığımda aynen bu videoda olduğu gibi e, pek bir başarı göremiyorum. Yani motoru süremiyorlar.
Sol omzumda ufak bir sıkıntı olduğu için bazen bu koluma dahi vurabiliyor. O yüzden böyle şekilden şekile giriyoruz bazen. Burada mesela e, ben kendi adıma söyleyeyim, pazının e, tepe noktası ve özellikle üstte olan üst kısmı daha e, omuzuna, omuzunuza yakın kısmı e, yanmaya başlıyor. Ve işte dediğim gibi yani kasın içini, dışını, üstünü, altını, tepe noktasını, arka kolu, arka kolun dış ve iç kısmını ve kolun komple dış kısmını böyle üst üste tek harekette, tek idmanda çalıştığınızda daha ciddi bir anlamda büyüme oluyor. Kan da oraya fazla gidiyor. Yani bunun da bir artısı olduğu birçok kişi tarafından söyleniyor. E bunlar üst üste biriktiği zaman da bir değişim oluyor. Diğer türlü sadece on iki yaptım mı yaptım abi oluyor.
Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit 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 dattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit.
Olur cu kumandanım.
Bugün de mesela spor salonunda birkaç farklı e, antrenörün adı geçti. Veya spor hocasının adı geçti. YouTube'da yayınlar yapan, çekimler yapan. Yani orada da söyledim ya, bazıları sadece kendisini övüyor. Ben şu kadar önemli adamım, ben böyle büyük adamım, ben şuyum, ben buyum. Ama iş hareketi anlatmaya, detayını vermeye geldiğinde pek bir bilgi yok. Ama mesela Bilgehan Koç'u açıyorsunuz. Yani adam size hakikaten hakkını vererek, o videonun her saniyesinde bilgi vererek, özellikle yeni başlayanlar için çok kıymetli bilgiler vererek size bir video çekiyor. Bu çarşamba da şey pardon bu cumartesi de saat yirmi birde Özgür Gerçel'le bir canlı yayın olacak. Yani kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben bu spora ilk başladığımda ya kafama bir sürü soru takılıyordu. İnternette gidiyorum, araştırıyorum, bakıyorum, videodur, yazıdır, şudur, budur. Yani böyle e, tam anlamıyla doyurucu neredeyse hiçbir bilgi elde edemiyorsun. Belki de bu benim şanssızlığımdır ama Bilgehan Koç'u e, tanıdık. Bir açıyorum. Yani o bölgeyle ilgili çalışırken bak bunu yaparsan böyle olur, bunu yaparsan şöyle olur, bunu yapma, şunu yap, şöyle yap, böyle yap, hepsini anlatıyor. Yani e, öyle hikayeden hareketin ismini söyleyerek e, dumbbell'ı neyse barı şunu bunu vesaire iki kaldırıp indirmiyor. E, artısını eksisini duruşlarını güzel bir şekilde size anlatıyor. E, öyle sadece üstün körü birkaç şey de değil, derinlemesine giriyor bence. İşin içine ki ben neyi merak etsem Bilgehan Koç'ta cevabını bu, bu açıdan buldum. O yüzden ben tavsiye ediyorum. Onu izleyin. Tekrar görüşene değin. Lütfen paylaşmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Moral olsun bize de.
Kurtaran adam nerede?
Sanmak lafın oldu meğer, sanmak lafın oldu meğer, utansa boynunun eğer.
Din var, iman yok. Benim sevdiceğimde.